Cinemix soruyor, Bilal Arık cevaplıyor. Marvel mı, D C mi?
D C.
Star Wars mu, Yüzüklerin Efendisi mi?
Yüzüklerin Efendisi.
For Frodo.
Kaptan Amerika mı, Iron Man mi?
Kaptan Amerika.
Cut. Guys, don't look at the camera.
Batman mi, Superman mi?
Superman.
Means something. It's all some people have. It's all that gives them hope.
People hate what they don't understand. Be their hero, Clark. Be their angel. Be their monument. Be anything they need you to be. Or be none of it.
En beğendiğiniz yabancı dizi?
Lost.
YouTube mu, T V mi?
Televizyon.
İkinize de yazıklar olsun sizin.
Ya sen apartmanda yaşamıyorsun ki, sen, sen ahırda yaşıyorsun. Apartmanda yaşamıyorsun.
Günaydın balım.
Günaydın. Arif, insanlar gerçekten maymundan mı gelmiş?
Ne? Vallahi şu sabah programlarını sana yasaklıyorum ha. Hep bunlardan etkileniyorsun.
How I Met Your Mother mı, Friends mi?
Friends.
Hi.
Film mi, dizi mi?
Film.
That I cannot do.
Oyundan film uyarlaması mı, kitaptan film uyarlaması mı?
Kitaptan filme uyarlanması.
Hmm, difficult, very difficult. Plenty of courage, I see. Not a bad mind either. There's talent, oh yes, and a thirst to prove yourself. But where to put you?
Not Slytherin, not Slytherin.
Not Slytherin, eh? Are you sure? You could be great, you know. It's all here in your head. And Slytherin will help you on the way to greatness. There's no doubt about that. No? Well, if you're sure, better be Gryffindor!